Köylü bu evi neden bu kadar ucuza satıyorsun?
Boş versen. Bu evde kötü olaylar oldu. Haberin olsun yani. Bak bu ev normal bir ev değil.
Tamam tamam sorun yok, ben bu evi düzeltirim. Dört tane zümrüttü değil mi?
Aynen. Dört tane zümrüte senin olsun. Hayırlı uğurlu olsun.
Buyur dört tane zümrüt.
Sonunda kurtuldum. Ya Rabbim çok şükür. Artık kimse bana bir şey diyemeyecek.
Allah Allah. Neyse güzel bir eve benziyor ya. Sadece demir parmaklıkları falan var. Tam anlamadım. Umarım kötü bir şey yoktur. Ben bu evi zaten ne için kullanacağım biliyorum. Bebek Sonic'i trollemek için kullanacağım bu evi. Ondan sonrasına bakarım. Belki başka bir şey için de kullanırım. Ama aa burada kilitli kapı falan var. Neyse hallederiz onları. Kırarız en kötü. Tamam şimdi ben burada Bebek Sonic'i trollemek istiyorum. <laughs> Çok komik şeyler yapacağım. O yüzden demir parmaklıklı olması aslında benim işime geldi. <laughs> Bakalım şimdi bu sandıkta ne varmış? Aha. Aa burada bir şeyler var. Bunlar aa, aa görünmezlik var. Tam benim için işte. Tam benim için yapılmış bir ev. Süper. Tamam, istediklerim burada. Şimdi ben bu evde neler yapabilirim? Şimdi buraya bir tane birisini koymak istiyorum. Bak bunlar büyük ihtimalle birileri. Bu ne? Steve, cadı, köylü, zombi, koyun, kurt, tavşan, domuz. Ben Steve, e, Steve'i koymak istiyorum. Steve, Steve. Steve olsun. Steve'i nereye koysak? Steve'i buraya koyacağım. Bakalım Steve'e. <gasps> Bayağı korkutucu. Bebek Sonic'e var ya, acayip korkutucu Bebek Sonic. Şimdi şuraya şöyle sakladım Steve'i. Tamamdır. Steve gözükmüyor da burada. Çok iyi, tamam. Bebek Sonic görünce büyük ihtimalle çok korkacak ve uzak duracak falan. Ama ben burada aşağıda da kapıyı kilitleyeceğim. Şu kapıdan çıkış olmayacak. Buradan çıkması için ne yapsın mesela Bebek Sonic? Ee, Steve'i öldürsün. Steve'i öldürsün. Sonra Steve'in içinden bir tane şey çıksın. E, lockpick çıksın. Bu lockpick'le de buraya açsın. Bakalım burası. Aa! Burada kötü olaylar yaşanmış dediği gibi. Eyvah, bayağı korkutucu. Tamam tamam, Bebek Sonic bayağı burada altına işer hatta. <laughs> Çok iyi olur. Bebek Sonic bir de kedi çocuk, ikisini birden trollesem of on numara olur arkadaşlar. Gül güle büyük ihtimalle altıma bile yaparım yani. Tamam, şimdi burada arkadaşlar kötü olaylar olmuş olsun. Burada da bir tane yazı yazsın. Öldürmesin hatta da şey olsun yani. Ee, burada şey yazsın. Koordinatları falan bulun yazsın. Koordinatları bulsunlar. Bir tane daha arkadaşlar, birkaç tane daha yer var. Onları da ben yaptım. Bu evi de o yüzden satın aldım. Burada şey yapalım. Ee, e, buradan çıkmak için, buradan çıkmak için, çıkmak için. Tamamdır, yazıyı hallettim arkadaşlar. Koordinatları da buraya sakladım. Büyük ihtimalle hemen bulurlar. Ve sonra ben alttaki kapıyı açarım. Orayı kilitleyeceğim. Sonra Steve'imiz de burada. Bir tane de arkadaşlar daha korkutucu bir şey yapmak için burada kilidi açtıktan sonra buraya hayalet koyacağım. Bir tane gerçekten hayalet. Hiç görünmüyor. Kapılar açık kapayacak. Bunlar korksun birazcık, <laughs> altına falan yaparlar. Şimdi bebek Sonic'leri buraya çağıralım yeni evime. Hoş geldiniz falan tarzında. Sonra gelirler. Sonra ben görünmez olurum. Sonra da onları trollemeye başlayabilirim. Şimdi bebek Sonic'lerin yanına gidelim. Bakalım neredelermiş. Evlerine gittim, evde yoktu. Kedi çocukların bakalım belki mekanındalardır. Kedi çocuk. He, buradalar galiba.
Ula ya bugün acayip eğlenceliydi, ben çok beğendim.
Ne yapıyorsunuz çocuklar, nasılsınız?
Aa Enes amca hoş geldin.
Hoş buldum. Ne yapıyorsunuz bebek Sonic?
Ya Enes amca biz bugün çok eğlendik ya. Acayip eğlenceli bir tane parka gittik. Kajur'da bir de çok eğlenceliydi.
Aa ne güzel. Kedi çocuk e, bir şey söyleyeceğim. Ben bir tane yer açtım. E, pardon yer satın aldım. Ev. Oraya gelip ziyaret etsenize. Güzel bir ev.
Nasıl bir ev?
Yeni ev aldım. Gelin göstereyim size.
Allah Allah, hayırlı olsun Enes amca, tamam gelelim.
Gelin gelin. Çok eğlenceli bir ev. Hatta ben çok beğendim evi alırken.
Abi mi? Ana ben çok merak ettim şimdi.
İçi çok iyi, çok güzel, çok eğlenceli. Bebek Sonic. İçinde hatta hazineler var.
Hazine mi? O zaman tam benlik ev galiba.
Evet evet. Ee, gelin gelin çocuklar. Bakın göstereyim size bu ev. Nasıl, güzel mi?
Bu mu? Ana ana bu nasıl ev ne?
E, bakın evet böyle garip bir ev. Gördüğünüz gibi bakın demir parmaklıklar falan var.
Enes amca bu biraz korkutucu gibi ama.
Evet korkutucu mu?
Evet Enes amca bayağı korkutucu bu.
Ee, neyse ya gelin bir bakalım içine. Sizinle birlikte ilk defa giriyorum. Bakalım nasılmış içi.
Ana Enes amca tamam. Dikkat edelim de ne olur ne olmaz. Yukarı kata bakalım mı?
Yukarı kata bakalım. Ben aşağıya bakayım bakalım neler varmış. Şöyle e, şu taraflara bakalım. E, buralarda bir şeyler var mı?
Aa koca.
Aa!
Enes amca. Enes amca. Enes amca. Ne oluyor ne? Enes amca. Hı? Tövbe bismillah. Bebek Sonic ne oldu? Bebek Sonic. Enes amca. Enes amca.
<laughs> Şimdi beni arayacak.
İmdat! İmdat! Kimseler var mı? Kimse var mı? İmdat!
<laughs>
<laughs> Ne yapacağız bebek Sonic? Ulan nereden bileyim ya? Nereden bileyim ya? Ana ana. <laughs>
Şimdi bakalım acaba Steve nasıl ağlar? Steve'i nasıl ağlatabiliriz ya? Dur bir dakika. Steve bunlar burada mı bakayım? Aa, kapıyı görmesinler de şöyle. Steve, Steve çabuk ağla, çabuk ağla. Bak sen çok kötü, çok iğrençsin.
O çeşne ne? Kapı açıldı kedi çocuk, gördün mü? Yemin et nasıl? Valla bilmiyorum ne. Gel ne?
<laughs> Kalbimi neden çaldınız? <laughs>
Ana. Ah, ah, abi. Tövbe tövbe. Gel şöyle çabuk gel bak. Bakmam bakmam, ne oldu ne oldu çabuk söyle. Bak bak çabuk bak çabuk bak çabuk bak çabuk adamın haline bak.
Kalbimi neden çaldınız?
Ben bebek Sonic bebek Sonic buradan çıkalım ne dersin? Vallahi çıkalım gel. Çıkamayız. Abi senin kalbini kim çağırdı? Ben çağırmadım vallahi. Galiba kedi çocuk çağırdı. Ben çağırmadım abi, yalan atıyor.
Kalbimi niye çaldınız? <laughs>
Abi ben senin kalbini... Ah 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 ay ay ben geç geç kaç kaç kaç. Oh, bana zarar vermiyor, kaç kaç tamam kaç.
<laughs> <laughs> Bakalım.
Abo, abo, dur abi dur. Tamam sakin ol abi. Abi buradan çıkamıyor tamam. O zaman biz ne yapacağız bunu öldürelim ki çocuk bu bize vuruyor.
Ee, tamam nasıl öldüreceğiz?
Kalbimi niye çaldınız? <laughs>
Ulan kapıyı niye kırdın ya? Abi tamam dur. Ya, bak oğlum şunu öldürelim gel çocuk.
Nasıl öldüreceğiz? Öldüreyim hadi vur vur vur.
<laughs>
Ay oy oy bana bir dakika bir, bir tane şimdi kılıç lazım. Cana kılıç var mı envanterine?
Yok bende sende nasıl yok, sende olması gerek.
Bana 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 yok şu an. Yo dur abi dur gelme canım abim dur.
Kalbimi niye çaldınız? Kalbimi niye çaldınız?
Abi dur ya ben senin abini abini çağırmadım. Ben de ne o?
Arkadaşlar onu öldürmeleri gerek. Bakalım öldürünce olacak mı? Şunu bir dakika, görmezdim bitmedi. Hemen şurada içeyim arkadaşlar ikincisini. Heh, tamamdır. Tamamdır.
Ne yapacağız? Bana bıçak lazım. Bıçak kılıç mılıç yok mu? Şu adamı keseyim.
Aa, ben buraya kılıç koymadım ki. <gasps> Ulan var ya.
Sen şimdi bittin gel bakalım buraya. Al bakalım sen al şunu al şunu.
Kalbimi niye çaldınız?
Aa, Allah abi kusura bakma valla kalbini biz çalmadık ama şimdi seni biz keseceğiz.
<laughs> Aynen öyle.
Kalbimi niye çaldınız?
<laughs> Aha, öldürdüler valla. Bu kim?
Aha tamam. Bu lockpick'te buna ne açabiliriz değil mi?
Ee, buradaki elması çok zor açarlar isterlerse.
Ben buraya... Abo, benim bunu kafam yetmez ya. on beş tane falan var.
O zaman yukarıdakini açalım ilk. O demir galiba, o daha hızlı açılır.
Tamam bakayım. Aa, he bu. Aynen bu daha hızlı açılıyor ya bakalım. Bunu ben hemen yaparım iki saniye. Bekle.
Tamam hadi yap.
Bunu büyük ihtimalle yapar arkadaşlar. Bu baya baya basit. Hatta üç dört tane var yani. O diğer kilitte on beş tane yirmi tane var arkadaşlar diziliş şekli. Bunda üç dört tane var.
Bu ne? Dur bir dakika ya. Ben bunu yaparım ya. Bu çok basit. Acayip basit. Şunu aç. Bunu aç. Neredeyse bitti şöyle.
Arkadaşlar galiba açamıyor. Ben kırsam mı kapıyı? Aha açtı.
He. Tamam de oldu. <gasps> Girme girme sakın girme sakın girme.
Ne oldu ne oldu ne oldu göster bir.
Yok bakma oğlum sen manyak mısın? Bakma bak beni dinle beni dinle. Bak açayım mı? Açayım mı?
Aç aç bir bakayım. Aa kan var lan yerde. Ay kan var. Bebek Sonic. Enes amca.
Ulan Enes amca öldürdü de galiba. Bizi de öldürmezler ya. Ne diyor? Selamun aleyküm. Aa, ne yazıyor? Buradan çıkmak için koordinatlarını bul. Kedi çocuk koordinatlarını bulmalıymışız.
Enes amca mı yaptı acaba bunu?
Ne adam öldü herhalde. Ana ana aa. Buldum ne?
<laughs> Of ya, tekledi.
Tamam buldum buldum. Gel gel çocuk yürü yürü gidelim. Nasıl gideceğiz buradan?
<laughs> Ben kapıyı kırayım şimdi, onlar çıkar büyük ihtimalle.
Ölmeyin ya kedi çocuk.
Nereden bileyim nereden bileyim Allah Allah. Bana sorup sorup durma, koordinatlara gideceğiz herhalde.
Ona kapı kilitli kapı. Aa, o ne kapı açılmış ne? Çok iyi ne hocam gel yürü gidelim kaçak ya koordinatlara gitmeyek bence ne dersin?
Oğlum musallat olurlar, gidelim bak.
Abi mi diyorsun? Ne açmış bu oluyor ne?
Ya yemin ederim emin ol. Vallahi musallat olurlar. Lütfen gidelim.
Tamam, tamam ya. Tamam yürü gel yürü gidelim koordinatlara. Sonunda geldik ya. Galiba burası.
Of geldiler arkadaşlar. Evet burası. Şuradan bir dakika, ben yine görünmezliğimi tazeleyeyim, bitti sayılır. Heh tamamdır. Şimdi bakalım. Buraya arkadaşlar koymamız gerek. Bu sefer cadı koyalım. Bir tane. Şuraya bir tane cadı koyalım. Cadı bakmasın ama şu an bakma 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 cadı bakma.
Tövbe bismillah. Abi kimseye ceza vermeye gelmedik. Tövbeler olsun, tövbeler olsun. Ben kimseye ceza vermeye gelmedim abi. İnşallah kimse bana ceza vermez. Selamın Allah'a selamına geldim buraya. Çok şükür ya Rabbi, çok şükür.
<laughs> Bebek Sonic nasıl korkuyor?
Ulan üstüne çık. Ama! Baba! Böyle bir şey vurdu la.
Ya saçmalama ya, hadi yapalım şurayı. Yürü bak musallat olacaklar bak dedim sana.
Tamam tamam dur ya. Korkuyorum şu an. Sen benimle birlikte geliyorsun değil mi?
Ya geliyorum geliyorum, satma yok seni. Aa!
Ana! Ama! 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 Ama!
Aa, beni ittiriyor abla, dur abla yapma.
Ana! Ana! Anne! Anne! Anne!
<laughs> Arkadaşlar bakın göt korkusuyla nasıl yapıyor labirenti. Bak bak bak. <laughs> Hıza bak.
Ama! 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 Ama!
Ay ay bu ne? Küçük tavşan, tatlı tavşan. Canım tavşan.
<laughs> Arkadaşlar o tavşanı size göstermedim galiba ama şu tavşanın haline bakın. <laughs>
Ama! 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 Bitti galiba. Bu kadar. Tamam. Hallettik büyük ihtimalle. Ne dersin?
Arkadaşlar şimdi bir tane de şuraya koyun koyacağım. Sonra bu koyunu kesmelerini isteyeceğim.
Ana, ah, ah, ama bu ne? Ana bu ne ne? O tövbe bismillah koyun. Ama bu çok korkutucu.
Bize bir şey yapmaz inşallah.
Arkadaşlar şimdi buraya koyunu kes diyeceğim. Hatta şöyle saçma yazayım. Koyunu kes. Ko- Hatta düzgün yazayım. Tamam yazdım. Şimdi arkadaşlar yazdım şöyle.
Hoppana bakalım ne? Ah! Tepene kalmış la koyunu kes. Oo, keselim o zaman seni canım benim. Hop gel bakalım buraya.
Dur dur öyle değil öyle değil. Hayır hayır öyle kesme sakın. Hayır. <laughs>
Dur dur beysin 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 dur. Koyunun yününü kes yazdı bak yukarıya. Yukarıya bak. Bak orada.
Aa, aa o zaman. E, tamam o zaman. Yani yanlış bu. Tamam bir dakika koyunu keselim hiç. Bismillahirrahmanirrahim. Koyunun yününü kaşıyorsunuz.
Arkadaşlar şimdi bu koyun bayağı korkutucu. Büyük ihtimalle bundan bayağı korkarlar.
Ne kadar tatlı bir koyunsun sen. Sadece yüzün kötü senin. Tamam seni keselim şöyle. Ay!
Ne oluyor lan, ne oluyor yine?
Ay! Aa! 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 Görmüyor musun? Görmüyor.
Ay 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 çok iğrenç çok iğrenç acayip iğrenç. Buradan geri çıkalım, geri dönelim çabuk çabuk.
Aa! Dur dur dur. Yapma yapma yapma. Aa, kaçtım bana. Nasıl çıpladım ama. Neredesin? Gel şuraya. Ama ama ama. Ay!
Öleceğiz galiba burada. Anam anam anam. Abi yapma tavşan, gönlüm tavşan, canım tavşan, yapma abi yapma.
<laughs> Bebek Sonic ölmek istemiyorum.
<laughs> Ben burayı kilitledim arkadaşlar onları. <laughs> Burada ölecekler. Doğdukları yere de yine bir tane tabelayla yazarım koordinatlara <laughs> gidin diye.
Ve bu bir şey döndüler bize. Abo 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 abo. Abo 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 abo. Abo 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 abo.
<laughs>
Abi abi öleceğim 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 öleceğim. Ee, bebeğim gel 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 sıkıştım sıkıştım sıkıştım.
Nasıl sıkıştın, çıksana.
Çıkamıyorum.
Ana.
Şimdi sıra kedi çocukta. Kedi çocuk nerede acaba? Bebek, pardon kedi çocuk bakalım ha burada.
Ah imdat! Bebek Sonic koyun kovalıyor. Bebek Sonic neredesin? İmdat, yardım edin. Bebek Sonic ne taraftasın? Sesimi duyuyor musun?
<laughs> Arkadaşlar tek kaldı maalesef kedi çocuk. Aa.
Aa, ay, aa, burada burada burada. İmdat! Yardım et Bebek Sonic. Neredesin?
<laughs> Arkadaşlar zor bulur bebek Sonic'i. Şimdi bir dakika ben yine bunu bir yere kıstırayım arkadaşlar. Tavşan mı öldürsün yine? Tavşan öldürsün. Şöyle kapatalım buraya.
Ay, ay, bu tavşan burada. Aa, aa, imdat! Aa, yardım edin. Ay, ne oldu? Neredeydi çıkış? İmdat! Aa, ne oluyor? Ay.
Yes. <laughs> Arkadaşlar şimdi onların doğduğu yere gideceğim. Bakalım neredelermiş. Hemen gidelim köyümüze doğru. Tekrardan yola çıkalım arkadaşlar. Köyümüz bu tarafta. Köye doğru gidelim bakalım neredelermiş. Acaba neredeler ya? Bebek Sonic kendi evinde mi yoksa e, yine şeydeler mi? Kedi çocuğun o evindeler mi? Yani iş yerinde. Bakalım orası neredeydi? Aha. Orada galiba. Sesini duydum. Neredeydi o? Orada. Şurada bir yerdeydi. Nerede? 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 Burada bir yerde olması gerek. Çabuk. Aa burada burada buldum buldum. Tamamdır. Buradan ses geldi arkadaşlar. O ses buradan geliyor genelde. Bakalım buradalar mıymış? Aa buradalar buradalar. Kapıyı kapat. Dur kapıyı aç.
Ah, kapı, kapı açılıyor. Gel gel kapı açıldı. Gel çocuk, gördün mü gördün mü gördün mü?
Ne? Yine mi? Tövbe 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 tövbe.
Kapatıyorum fu, habire kapatıyorum kapıyı. Habire habire fu.
Lan bozacağım makineyi, yapma. Lan yapma yapma, bozulacak bak. Bebek Sonic yap bak, bozulursa bak sana gösteririm he.
Tamam tamam. Ulan, aha. La kitap geldi. Tövbe bismillah. Koordinat yazıyor yine. Yine mi gideceğiz?
Aa, ne zaman bitecek acaba bu acı tam olarak? <laughs>
<laughs> Arkadaşlar onda yine koordinatlar yazıyor. Koordinatları verdim.
O zaman gel gidelim çocuğum, ne yapalım?
Tamam. Yürü gidelim Bebek Sonic. Yine devam etmemiz gerek galiba. Hadi gidelim.
Tamam gidelim ana. Bundan sonra inşallah biter. Allah'ım ne olur bu gece bitsin. Enes amcayı kurtaralım amin.
Bunları bekliyorum ama heh, geldiler sonunda.
Geldik galiba bu geldi çocuk.
Ne, ne var burada?
Vadinin yeri var da vadin düğüm açı şimdi bizi öldürmesin.
Lan Warden niye gelsin? Warden yoktur ya bismillah. Yoktur herhalde değil mi Bebek Sonic.
Oğlum ya ben giymesem olmaz mı?
Ya Bebek Sonic gir hadi gir.
<laughs> Orta aralarına koşuyor.
İyi tamam ya gidiyorum. Bismillah. Euzubillahimineşşeytanirracim. Abi kimseye vurmaya kırmaya gelmedik. Abi selamun aleyküm bismillah. Gel bakalım ana. Orada bir şey yazıyor galiba. Onu görmeliyim. Ne yazıyor? Totemi kır. Totemi kır yazıyor. Ne demek yani?
Ee, totem var işte bak o gördüğün şey elmaslı altın olan galiba bir şeyin totemi. Onu kırmalıyız.
Tamam hocam o iş bende. Kimse de yok halinde. Gel ya kırak ya. Kimse yok, bu korkutucu değilmiş lan bu sefer. Gel gel. Kırak bunu gel gel. Aa, o totemi kır. Bunu mu kıracağım?
Aa, arkana bak arkana bak arkana bak.
Ne hangisine? Hangi tarafa? Oh, oh, oh my godness below. Ne yapacağız şimdi? Eyvah ne olsun?
Beni şu an sıkıştırdı bebek Sonic yardım et.
Ben kaçayım o zaman. Haydi bakalım görüşürüz köpek kedi çocuk. Ben gidiyorum.
<laughs> Gidemez arkadaşlar. Şöyle şuraları kapatalım da. Şöyle kıra kıramasın şöyle.
<laughs> Kaçmaya başladım ben. Kaçıyorum şu an. Haberin olsun.
<laughs> Nereye kaçıyor? Nerede bu çocuk? Nereye gitti? He?
Oba. Abo. Oh my godness below. Neyse bunu kırmam gerek galiba. Abo. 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 Abi vurma. Dur abi dur abi. Gel bakalım bunu. Gel senin için kafanı kırmaz mıyım?
<laughs> Bebek Sonic bak.
Hadi bebek Sonic bastır. Hadi hadi hadi. Ben hiçbir şey yapmam, hiçbir şey elleşmem.
<laughs> Arkadaşlar şimdi buraya da şunlardan koyalım birkaç tane.
Tamam. O işi bende, sen elleşme. Bir dakika lan, canım gidiyor. Canım gidiyor lan. Abo. Abo. Öleceğim lan. Oba. Öldüm lan. Ah, doğdum şimdi de. Burada doğdum oğlum. Bizim yerin orada doğmadım lan. Nasıl oldu bu?
Bilmiyorum. Galiba buradan musallat oldular işte. Al sana dedim. Buradan acil bu büyüyü bozmam gerek. Totemi kır totemi.
Ula bu totemi mi ya? Neyse tamam dur, kıyıyorum kıyıyorum. Hepsini kırmam gerek galiba. Ula ya. Ula ya ne yapacağız ya? Ne yapacağız ya? Ula oğlum buna daha fazla olur. Bebek geri çocuk geri çocuk. Abo. Abo domuzlara bak, annene bak, bu ne ha?
<laughs> Arkadaşlar domuzların hallerine bakın bakın. Doğru söylüyor. Şimdi şunu şöyle.
Abo! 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 Abi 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 yapma abi abi abo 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 abo.
<laughs> Bana vurmuyorlar ki oğlum, sana vuruyorlar. <laughs>
Abo dur dur gelme gelme dur git gelme, bu zombinin haline bak, bu domuzun haline bak, domuz seni kim dedi? Ama bu kurtu nerede lan, bu nasıl köpek ne?
<laughs> Hadi çok az kaldı arkadaşlar. Çok az kaldı. Ondan sonra bütün hepsini yok edeceğim. Öyle yapacağım. Bakalım.
Kı, kımıldama kımıldama, aç kaldı aç kaldı, öleceğim öleceğim, of of of, oy oy oy, aman aman Enes amca, canım amcam, İnşallah bu totemi kıracağım dışarı için inşallah. Neredesin amca?
Enes amca. Enes amca neredesin?
Arkadaşlar onlar sanıyor ki ben o musallat bana oldular. Beni çektiler içeri ya da öldürdüler sanıyorlar. Bakalım.
Kıyıyor kırdım.
Arkadaşlar kırdı şimdi olmasın. Heh, oldu.
Ay yandım. Ha, ne oldu acaba? Of ya. Of of. Ne yapacağız bebek Sonic?
Bilmiyorum Bilmiyorum. Gel, gel buradan çıkak. Ne dersin?
Bir dakika arkadaşlar, onlar buradan çıkmadan önce sütümü aldım, içeyim hemen, iç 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 iç, tamamdır. Ah bebek Sonic.
Ah, ah Enes amca.
Oh bebek Sonic, neler oldu neler. Siz neredeydiniz? Beni içeriye aldılar.
Enes amca seni kurtarmak için neler verdik neler biliyor musun?
Evet Enes amca doğru söylüyor. Kaç defa öldük.
Harbi mi çocuklar? Çok teşekkür ederim bebek Sonic. Kim yaptı acaba bunu?
Bilmiyorum Enes amca, bilmiyorum.
Of ya, neyse bir şey olmaz.
Arkadaşlar gördü şu yorumlarda yazsın Enes amca. Ne dersin? Bana ben çok korktum. Altıma bile işedim neredeyse.
Harbi mi?
Ben ben vallahi Enes amca gözlerimi kapattım. Böyle robot taklidi yaptım. Anca öyle gittiler.
Harbi mi? Baya kötü olmuş çocuklar ya. Gelin gidelim buradan.
Giderim hadi Enes amca. Seni de kurtardık mı canım amcam. Daha bir şey istemiyorum. Bir dakika ama tam bir daha da öyle ev tutma. O evi yakarım bence.
Tamam. <laughs> Öyle bir şeyler yaparız. Neyse arkadaşlar, bu videonun burada sonuna geliyoruz. Umarım video beğenmişsinizdir. Umarım eğlenmişsinizdir. Böyle bebek Sonic trolleme videoları daha fazla istiyorsanız yorumlarda yazmayı unutmayın. Bebek Sonic beni niye Game Mode sıfır aldın?
Çayın yaptın değil mi? Doğruyu söyle.
Neyi? Bebek Sonic ben orada beni hapsettiler. Sen biliyor musun? Sen yoktun bile yanımda.
Ne açın lan? Yemin et lan.
Sen yoktun. Beni tek bıraktın Bebek Sonic. Aynı yine bu tek bıraktın gibi.
Enes amca ben seni tek bırakmadım ki. Kedi çocuğa söyle. Bak seni aradık biz.
Evet Enes amca biz seni aradık.
Neyse tamam o zaman ben videonun sonuna geleyim. Arkadaşlar sakın yorumlarda yazmayın. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Yanına çıkan videoyu lütfen tıklayın. Bay bay.